Ya bu neden bu adam ileri gitmiyor ya? Allah Allah. Asil abi PlayStation'la oynayabilir miyim? Hayır. Ya vereceksin. Yo, niye vereyim? Gülçin teyze, Asil As, Asil abi bana PlayStation'ı vermiyor. Oğlum sen niye Efekan'a PlayStation'ı vermiyorsun? Öf anne ya, tamam veriyorum. Gel şuraya küçük velet, al şunu. İyi tamam, hadi kalk şimdi. Tamam. Tamam, birkaç dakika oyna işte, birkaç dakika ben de ara telefona bakacağım ya. Of çok sıkıldım. Hadi ya kalk artık, üç saat geçmiş zamandan. Ne ara üç saat oldu? Bana üç dakika gibi geldi. Efekan hadi oğlum git, gidiyoruz. Tamam anne. Oh be, kurtuldum ya.